Merhabalar, yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Ukrayna Savaşı'ndaki son gelişmeleri size anlatacağım. Biliyorsunuz yirmi iki Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna Savaşı başlamıştı. Rusya'nın saldırmasıyla birlikte Avrupa yeniden sıcak bir savaşın içerisine girmişti ve bu savaşın üzerinden neredeyse dört yıl geçmiş olacak. dört yıl boyunca tabii ki çok şey yaşandı. Çok şey, çok insan öldürüldü. Büyük silah tekelleri amansız karlar yaptılar ama şimdi Amerika'nın öncülüğünde Ukrayna Savaşı'nın bitirilmesi konusunda değişik temaslar yapılıyor. Amerika Başkanı Donald Trump bu yılın başında göreve geldiğinde ilk işinin Ukrayna Savaşı'nı bitirmek olduğunu söylemişti. Ama aradan geçen on bir ay içerisinde görüşmeler yapıldı. Açık, gizli, e, kapalı kapılar arkasında birçok görüşme yaptı. Hatta bu görüşmelerin ardından Amerika Başkanı Trump'la Rusya lideri Putin on beş Ağustos'ta Alaska'da bir araya gelmişlerdi. Tabii ki önemli bir beklenti vardı ve bu beklentide bir uzlaşma çıkar diye bazı ülkeler harekete geçti ama olmadı. Yeniden ama başa dönüldü. Bu geri yeniden başa dönüldüğü nokta ise geçen hafta Cuma günü oldu. Cuma günü Amerikan kaynakları e, Ukrayna Savaşı'nın bitirilmesi için yirmi sekiz maddelik bir planı kamuoyuna açıkladılar. Daha doğrusu sızdırdılar. Yani do- doğrudan Amerikan kaynakları biz bu görüşmeleri yaptık ve bu görüşmeler üzerinden şu anlaşmaya vardık demediler ama genel olarak yirmi sekiz sayfa e, maddelik bir planın olduğu açıklandı ve açık o, görünen şu ki tabii ki bu plan konusunda Amerika ile Rusya arasında kapılar kapılar arkasında görüşmeler yapılmış ve Rusya'nın da kabul edebileceği bir plan olarak deklare edildi. Şimdi tabii ki bu planı ilk önce Avrupa ülkeleri görünce hemen Avrupa'sız bir çözüm mü geliyor? Avrupa'sız olarak bir anlaşmaya mı vardılar? Biz bu savaşın bu kadar gelişmesi, daha doğrusu bu savaşın da Ukrayna'nın ayakta kalması için muazzam destekler verdik. O zaman karşılığında ne alacağız? Bu pazarlıkta bizim rolümüz olmayacak mı diye sorular sordular. Tam planın yansıdığı, kamuoyuna yansıdığı hafta sonunda e, Johannesburg'da, Güney Afrika'nın önemli bir kenti. Burada e, G yirmi zirvesi vardı ve bu G yirmi zirvesinde de Avrupalı devletlerin liderleri bir araya geldiler ve bir ortak tutum e, takındılar. E, Amerika'nın hazırlamış olduğu bir planın en azından olduğu gibi kabul edilmemesi konusunda açıklamalar yaptılar. Ukrayna'da ilk etapta özellikle Cumhurbaşkanı Zelenski planı kabul etmemiz zor ama şunu söyledi. Bu planla birlikte ya yakın bir dostumuzu kaybedeceğiz, yani Amerika, ya da kaderimizi belirleyeceğiz dedi. Biraz planın içerisi, içine sinmediği net bir şekilde görülüyordu. Eleştiriler gelince, öneriler gelince, kapalı kapı e, diplomasi yürütülünce en sonunda pazar günü İsviçre'nin Cenevre kentinde işte Ukrayna, Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin bir araya geldiği bir olağanüstü toplantı düzenlendi. Amerika Dışişleri Bakanı katıldı, Orta Doğu Özel Temsilcisi Witkoff katıldı ve burada görüşmeler yapıldı. Avrupa Birliği ülkeleri de değişik önerilerde bulundular. Ardından şimdi e, Avrupa Birliği ile birlikte Ukrayna Savaşı'nın kısmen çözülebileceği konusunda yeni umutlar doğmuş görünüyor. Yani bu yeni umutlar doğduğunda da acaba öncelikle masanın bir tarafında olacaklar mı olmayacaklar mı beklentisi vardı ama Cenevre toplantısıyla birlikte baktığımızda Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri daha doğrusu dışlanmıyor. Bir şekilde muhatap alınıyor. Çünkü yirmi sekiz sayfalık e, maddelik planda da Avrupa Birliği'ne, Avrupa ülkelerine bir rol biçildiği için e, onların da bir şekilde bu süre içerisinde olması lazım. Özellikle Ukrayna'nın yeniden inşasında, bu inşada Avrupa Birliği'nin yüz milyar euroluk bir katkı yapması Amerikalılar tarafından belirlenmiş durumda. Onlar da madem bir yüz milyar euroluk bir katkı sağlayacağız, o nedenle e, Ukrayna'nın paylaşımında bizim de bir sözümüz olması gerekiyor diye. Uluslararası ilişkiler bağlamında baktığımızda taraflar arasında Ağustos ayında Putin'le e, Trump'ın görüşmesinden sonra bir kalın bir bölünmüşlük yok. O zaman Avrupa Birliği ülkeleri Zelenski'ye destek vermişti. Bu görüşmeden çıkan sonuçları reddetmesi söylenmişti ve bu çerçevede hatta hep birlikte Amerika'ya gitmişlerdi ve Amerika'da pazarlıklarda bulunmuşlardı. Nihayetinde orada e, Avrupa Birliği adeta Zelenski'yi kendisine bir kalkan e, e, ilan etmişti ve Zelenski de Avrupa Birliği'nin çıkarlarını e, gündemini almıştı ve böylece pazarlık masasına oturmuştu. Şimdi ise bu tablo yok. Tabii ki bunun olmamasının nedenleri arasında Zelenski'nin önceki döneme göre zayıf olması. Yani hemen baştan itibaren reddedeceği bir plan söz konusu değil. Bu plandan önce de Zelenski ve çevresindekilerin e, Amerika, Avrupa Birliği tarafından verilen yardımları suistimal ettiği, kendi çevresine dağıttığı konusunda haberler basına yansıdı. Bu, do, bu demektir ki Amerika istediği anda o zaman Zelenski'yi görevden düşürebilir, darbe yaptırabilir. Zelenski bu plana daha fazla direndiği takdirde Amerika'nın e, merkezinde olduğu bir daha ağır bir dayatma söz konusu olabilir. Zaten Trump da plan kamuoyuna açıklandıktan sonra Zelenski'ye önümüzdeki Perşembe gününe kadar zaman tanıyacağız dedi. Yani bu zaman tanıma birlikte herkes bir düşünsün, bazı esnemeler olabilir dedi. Bu esnemeler çerçevesinde de pazarlıklar yapılabilir. E, doğrudan e, plan budur ve olduğu gibi kabul edilsin değil. Bir temel tartışma planı olarak ilan edildi. Bu nedenle çok fazla bir gerilim olmadı. En azından Ukrayna açısından. Ukrayna'da da bazı güçlerin e, plandan yana olduğu anlaşılıyor. Daha doğrusu e, Rusya ile A B D arasında yapılan görüşmelerden çıkan yirmi sekiz maddenin önceden Ukrayna'dan habersiz alındığı biraz zor. Yani Ukrayna'nın mutlaka önceden haberi olduğu belirtiliyor. Bu e, en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki Ukrayna daha önce toprak kaybını kesin olarak reddediyordu. Özellikle Zelenski. Ama bu planda Ukrayna'nın toprak kaybı söz konusu ve bu kaybı nereden olacağı konusunda konuşuluyor. Ee, Amerika ile Rusya tarafından hazırlanan yirmi sekiz maddelik planda ha, halen Rusya'nın kontrolünde olmayan bazı bölgelerin de Rusya'nın kontrolüne geçmesi gerektiği ifade ediliyor. Tabii ki bu anlaşılan o ki bir pazarlık masası kurulduğunda bazen geri adım atılacak noktalardan bir tanesi olarak görülebilir ve nihayetinde de şu anda plan üzerinde Cenevre'de yapılan görüşmede e, mevcut çatışma çizgisi dondurulsun, savaş orası, orası temel e, bir çizgi olarak görülsün. Bundan sonra takas mı, değişik mi, değişiklik mi olacağı ise bu çizgi üzerinden e, yürüsün. Bu nedenle e, evet, Ukrayna şu anda toprak kaybı konusunda e, öncekine göre sert ve reddeden bir pozisyon değil. E, yirmi sekiz maddelik planda yer alan Ukrayna ordusunun altı yüz bine düşürülmesi e, e, vardı. Şimdi Cenevre toplantısında bunun sekiz yüz bine çıkarılması konusu var. Yani orada da bir ortada anlaşma sağlanabilir.
Dondurulan Rus mal varlıklarının, özellikle bunların çoğu Avrupa'da, bunların da Ukrayna'nın e, yeniden inşası sürecinde kullanılması konusunda bir plan vardı ve bu yüz milyarı Amerika'nın denetiminde kurulacak bir fonda tutulması, bu kullanıldığı takdirde de Amerika bundan e, bundaki faizlerden yararlanacaktı. Şimdi Avrupa Birliği bunu yeniden pazarlık konusu yapıyor. Yani o zaman e, e, dondurulan Rusya mallarını kullanmasında belki daha geniş katılımlı bir e, uzlaşma sağlanabilir. Amerika'da geri adım atabilir. En önemli konusu konu ise Rus e, Ukrayna'ya verilecek olan güvenceler, güvenlik garantileri nerede olacak? Çünkü bu savaşın ortaya çıkmasında bu konu çok önemli rol oynamıştı. Ukrayna'da güvenlik gerekçelerini gerekçe e, ileri sürerek NATO'ya üye olmak istediğini dile getirmişti. Ama şimdi doğrudan bir NATO üyeliği yok. Ama NATO'daki üyeliğe benzer bir beşinci madde kriteri gibi, yani Ukrayna'ya herhangi bir saldırı olduğunda herhangi bir NATO üyesine yapılmış bir saldırı olarak görülüp buna göre davranma önerisi Avrupa Birliği tarafından yapılıyor. Pazarlık konusu, ama bu Rusya'nın mutlaka geri adım atmayacağı noktalardan bir tanesi. Yani Ukrayna'nın güvenliği doğrudan NATO ile bağlantı olmaması gerekiyor. Bu arada Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne de vize veriliyor. Yani Avrupa Birliği üyesi olabilir ama NATO'ya üye olamaz. NATO'nun ayrıca Ukrayna'da asker bulundurulmasına da karşı çıkılıyor. Bu taraflar, yani Amerika'da karşı çıkıyor. Dolayısıyla uzun sürede Rusya'ya, e, Ukrayna'ya, Rusya'ya tehdit olabilecek bir askeri güç yerleştirilmeyecek. Diğer önemli bir konu tabii ki bütün bu barış ortamı sağlandığında Rusya'nın ekonomik ve siyasi olarak Batı kampına entegre edilmesi. Aslına bakarsanız Trump'ın e, hayalindeki planlardan bir tanesi bu. Hem Rusya'nın enerji kaynaklarını kullanma, hem Rusya'nın yeraltı kaynaklarını kullanma, hem de Rusya'yı giderek Çin'le yaklaşan bir emperyalist güç olmaktan ziyade Batı'yla birlikte hareket eden bir ülke haline getirme üzerinde duruluyordu ve bazen bu e, güvenlik stratejistleri tarafından da konuşuluyordu. E, Rusya ile e, Çin arasında sıkı bir ilişki olmasın diyorlardı. Acaba Ukrayna Savaşı bittiği takdirde e, bu konuda Rusya giderek biraz Batı eksenine doğru yaklaşabilir mi? Şu anda bunun bir verisi yok. Ama Rusya şu anda savaşı kaybedecek bir pozisyonda olmadığını göstermek istiyor. Savaşın bir kazananı olduğunu göstermek istiyor ve en önemlisi de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra topraklarına yeni bir alan katıyor. Geniş bir alan.
ve geniş bir coğrafya. Bunlar içerisinde tabii ki Ukrayna'daki Rus nüfusunun ve Rus dilinin tanınması da var. Yani Rusya, Rusça, Ukrayna, yeni Ukrayna'nın önemli dillerinden bir tanesi olacak. Bunu da bu yirmi sekiz maddelik planda var ve bu Cenevre'deki sözleşmede, Cenevre'deki anlaşmada daha doğrusu çok eleştirilmedi. Yani bunun çıkarılması konusu gündeme getirilmedi. Bir tek eklenen bir madde var. Savaş suçluları affedilmesin diye özellikle Almanya'nın da istediği bir madde. Buradan da bir e, e, savaş suçu işleyenlerin e, yargılanması söz konusu olabilir. En azından şu anki görünürde. Buna Rusya ne kadar yanaşır bilemeyiz ama ortada bazı ilerlemelerin olduğu, Ukrayna'nın önceki pozisyonlarını korumadığı, toprak kaybı başta olmak üzere bazı alanlarda feragat ederek bir anlaşmaya yanaştığı görülüyor. Tabii ki bunun muhtemel bir anlaşma durumunda en çok kazananın Amerika olduğunu söylememiz lazım. Zaten daha önce Ukrayna'daki yeraltı kaynakları, daha doğrusu nadir elementlerinin yüzde ellisini bir anlaşmayla Amerika kontrolüne almıştı. Bundan sonra enerji hatları yollarının yapılması, enerji kaynaklarının kontrol edilmesi konusunda da Ukrayna'ya Amerika çok fazla e, e, taviz vermek zorunda kalacak. Şu anda görünen bu. E, eğer bunların hiçbirisi olmasa bu hafta içerisindeki gelişmeler bunu biraz belirleyecek. Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri, özellikle Almanya, Fransa, e, Amerika, Rusya ve e, Amer- e, Ukrayna arasında bir uzlaşma çıktığı takdirde, bir anlaşma çıktığı takdirde Avrupa Birliği buna çok fazla direnecek durumda olmadığının farkında. Bu nedenle olmayacak talepler değil, alabileceği tavizlerin peşinde. Bunun içerisinde tabii ki yeniden inşada büyük bir rol oynamak istiyor. Ukrayna'da kurulacak olan yeni durumda kendisinin payının artırılmasını istiyor. Ukrayna'yı bir pazar alanı olarak görmek istiyor. Avrupa Birliği üyeliği bu konudan önemli bir adım olacak ve tabii ki e, savaş mevcut koşullarda, mevcut çizgide duracak. Bundan sonra peki Almanya ile Avrupa Birliği ile Ukrayna e, arasındaki ilişkiler daha sıkılaşacak mı? Daha askeri olarak desteklenen bir ülke olacak mı? O belirsiz. Ama aynı süre içerisinde Rusya ile ilişkiler de giderek normalleşecek mi? Yani Almanya Rusya'dan doğal gaz ve petrol almaya devam edecek mi? Bütün bu dört yıllık süre içerisinde yaratılan e, düşmanlık, yaratılan histeri bitecek mi? Bunlar tabii ki bir anda olacak durumda değil, olmayacak. Ama şu belli ki her savaşın bir sonu var.
Ukrayna Savaşı'nın da bir sonunun olması gerekiyor. Bu savaşın en büyük mağdurunun başta Ukrayna halkı olmak üzere bölge halkları olduğunu söylememiz lazım. Şu anda tam resmi rakamlara göre e, kaç bin kişinin öldüğü bilinmiyor, açıklanmıyor daha doğrusu ama değişik rakamlar gez- geziyor. beş yüz bin diyen var, üç yüz bin diyen var. Milyonlarca Ukraynalı bu savaştan dolayı ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Almanya, Polonya gibi pek çok ülkeye göç etmek zorunda kaldı. Zor koşullarda yaşamını sürdürmenin zorunluluğunu yaşadı. Savaş bittiği takdirde tabii ki bunların bir kısmı kendi ülkelerine dönebilir. Şu anda zaten Avrupa'daki hava Ukrayna lehine değil, daha doğrusu Ukraynalıların lehine değil, Ukraynalıları daha çok yük olarak görmeye başladılar. Ukraynalara verilen yardımı örneğin Almanya ilk başta Bürgergeld yani vatandaşlık parası düzeyine yapmıştı. Şimdi onu düşürüp sosyal yardım düzeyine e, indiriyor. Dolayısıyla Ukraynalıların pozisyonu, e, durumu artık ilk geldikleri gibi değil. Bu nedenle Almanya'daki bu hava diğer Avrupa ülkelerinde de yaşanacak ve e, Ukraynalıların özellikle işe yaramayan, kalifiyeli olmayan, hala sosyal yardım alanların büyük kısmı geri gönderilecek ya da geri gitmek zorunda bırakılacak. Bu da önümüzdeki dönemin önemli konulardan birisi. Ama şu anda net bir uzlaşmanın çıkacağı, savaşın biteceğine dair çok kesin bir e, şey yok, son yok. Ama pazarlıklar devam ediyor. Bu pazarlıklar çerçevesinde emperyalist devletlerin sahada alacakları belirleyecek. E, kısmen önümüzdeki kışın da etkisiyle köşeye sıkışmış olan Zelenski kısmen tavizler vermek zorunda kalabilir. O da artık e, Ukrayna içerisinde belli güçlerinde bu savaşı taviz vererek bitirmekten yana olduğu anlaşılıyor. Çünkü e, askeri olarak Batı'nın desteği olmadan Rusya'yı daha fazla geriletemeyeceğini biliyor ve son zamanlarda çıkan haberlere bakarsak Rusya daha fazla ilerleyen bir pozisyonda, Ukrayna güç kaybediyor, toprak kaybediyor durumda. E, umarız tabii ki halkların yarına, yararına bir barış olur. Halklar daha fazla acı çekmez, daha fazla ölümler olmaz ve bir kez daha bu savaşlar yaşanmaz. E, bunun için tabii ki e, bu süre içerisinde dünyanın pek çok yerinde savaşa ve militarizme karşı eylemler de yapıldı. Ama silah tekelleri de bu süreci kullanarak e, kar, muazzam karlar elde ettiler. Yine Amerika bu savaşı kullanarak hem zenginleşti hem de Batı'yı kendisine yakınlaştırdı. Rusya korkusu üzerine. İşte bu savaş biterse dünyadaki denklemlerin bir kısmı yeniden ele alınır, yeniden değerlendirilir diye düşünüyoruz. Daha sonraki programlarda Görüşmek üzere. Hoşça kal diyorum. Ee, yayınlarımızı paylaşırsanız da memnun oluruz. Görüşmek üzere.